Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar? Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi nefes dur. Başlıktan da gördüğünüz gibi dövüş oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Ben hızlıca bana öğretmesin diye bir el attım. Şimdi dediklerini yapalım ve hızlıca videomuza başlayalım. Helikopter pisti. Hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıradan bir adamız. Ama ben böyle bayağı ilerleyeceğim. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Telefonumda kalacak bu oyun. Gerçekten bayağı seviyorum. Ben bir ara o kadar şey yaptım ki V I P'lerde mi? Neydi? Gizemlilerde arkadaşlar. Squid Game'in kare adamını almıştım. Yani bayağı bir ilerlemiştim. Şimdi sıfırdan başladık. Bölüm bölüm yapacağım arkadaşlar bunu. Bölüm bölüm sizlerle birlikte ilerleyeceğiz. Gerçekten çok sevdiğim bir oyun. üç tane knockout yapmışım. Tamam, let's go. Oo, takım. Şimdi mavi arkadaşlar gördükleriniz benim takımım. Turuncular rakip. Kim kimi yerse diyorlar. Şu şekilde adamları indiriyoruz. Kalk bakayım ayağa, geri git. Aha. Hadi bakayım. Neler oluyor? Oha. Oha, hadi bana da aynısını yap. Adam vallahi yaptı. Aha, intikam arkadaşlar. İntikam soğuk gelen bir sucuktur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları kapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ya abi bir kızı alt edemiyorsunuz. O kadar mı botsunuz ya? Şimdi geber. Bak hala oğlum köpek ne bana vuruyor? Ha. <coughs> Gördüğünüz gibi birinci sıradayız. Knockout'lar dört tane yapmışım bu sefer. Tekrar başlatıyorum. üç tane kazanınca arkadaşlar yeni bir yer açılıyor. Buna vurduk. Ama arkadaşım beni tutuyor. Bak. Adamsın lan, beni korudun. Hop. Düşer mi? Düşmedi. Bu bende, git gitsin. Düştü. Sona kalan kim? Ha, buradaymış. Arkadaşlar bunun için mi uğraştınız? Beni çağırın. iki saniyede alayım adam.
Hadi bakalım. Deme takalım. Aslansın, bu ikisi bizde oğlum. Of, neler yapıyoruz. Bas git. Oy. Oğlum köpek bak bana vuruyorsun, seni öldürürüm ha. Bak ben de sana. <gasps> Ben eğer düşseydim sizin kellenizi alırdım. Ben bunu ninja'ya ben alacağım. Kalk bakayım ayağa, geri git. Aa düşmedi. Ha, tamam düştü. Ve birinci sıradayız. Sonraki diyelim. O bir ve bir. Kim kimi yerse. İlk kadın vurduğu için o alır. Öncelik kadınların. Çekil. Evet. <gasps> Ölüyordum bu hayatta. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Tak. İşte budur. Tekrar. Bunu da dört kere alacakmışım. Şimdi sağ sol penaltı gol. Arkadaşlar ee, şimdi alırız bunu da inşallah. Bu seri böyle bölüm bölüm olacak arkadaşlar. Bunu da al ya, düş artık ya. Bombayı bana kullandırtma. Evet arkadaşlar, iki tane yaptık. Son iki tane daha yaptıktan sonra açılacak. Ninja geldi. O ninja ise ben Kung Fu Panda'yım. O panda ise ben Kung Fu Panda'yım. Ee, sen beni nasıl döversin lan? Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? iki saniyede tek tık. Bak bana bomba. Aa da bana bir tane vursun, ben öyle vuracağım. Vur bana. Hmm, sakat lan bu, daha vuramıyor. Bu şekilde maçı aldık. Son maç. Arkadaşlar o Squid Game Gihun geldi. Yok lan bu şey. Sebi yok değil mi bu? He, Sebi yok. Sebi yok, öldürdüm. Allah Sebi yok. Sonrakine geçeriz arkadaşlar. Oo bak bak ben burayı seviyorum işte. Aa Sebi yok intikam almaya gelmiş. Ne intikam ablacım, bir git. Ben o amcayı öldüreceğim. Amca çıplak çıplak gezme. Üşüteceksin, hasta olacaksın. Ama ben niye kimseye vuramıyorum?
Tıkşın. Dıkşın. Dıkşın. Dede benim sinirime gitti. Ay Joker'den yedim. Biliyordum. O dört yüz elli altı var. Biz at değiliz. İnsanız, seni öldürdüm. İnsanlar. Tıkşın. O takla atarak ikisine de vurdum. Sen atsın. Sen... Wow, Gihun'u mu korudun sen oğlum? Çık git. Abi vuramadım ya. Sen keltoş kafa. Keltoş babanı koş. Abicim çık git. Oha Gihun öldü mü? Biz at değiliz, buradan atlamış. Dur ben ben atlayacağım. Gihun'un şerefine. Vur bir tane ona. O salak da vurmayı da bilmiyor. Biz at değiliz, insanız. İnsanlar öldüm. Ay Gihun üçüncü olmuş salak. Arkadaşlar birinci olurdum. <coughs> Ama olmadım. Oğlum abi seviyor benden ne istiyor oğlum? Köpek. <coughs> Bak Gihun senin kardeşine bakmıyor. Geliyor buralarda dövüş atıyor. Git Gihun'u ara. Sebiyor, yemin ederim Allah'ımı uçartırım seni ha. Bak. Sebiyor geberdi. iki yüz on sekiz vurdu onu. Evet arkadaşlar, Squid Game izliyor musunuz? Ben izliyordum ama bitti. Aga be. Evet şimdi ben bir tanesini ölümcül yumruk denilen Messi bana mı vurdu? Ben mi öyle gördüm? Messi kafasından uçtu. Messi sen, Messi sen. Ben de Ronaldo'yum oğlum. Keltoş. Oğlum bak çık git. Messi'yi öldürmezsin. Bakın benim derdim sizle değil arkadaşlar. Siz birbirinizi yiyin, ben Messi'yi öldüreceğim. Çık git. Köpek ya. O Messi görüyor musunuz? Aa bak o adam da orada çatıda bak. Bir çık git. Bak. Bu da çatıdaydı. Ya. Batman arışıyorsun suçu. Kalktı gibi vurur. Ölümcül yumruğu attırma bana. Görüşürüz. Ve bu kadar arkadaşlar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Aa Sebi yok gelmemiş. O Trump mı lan o? Öldü mü la? O an Trump gelmişti. <clears throat> Amerika'nın başkanı. Oğlum beni vurduklarını niye uçuyor? Bak baksana nereye gitti abla. Dayı bir çık git gözünü seveyim.
Gel buraya Chucky. Oğlum Chucky neler yapıyor? Çık git. Abi neler oluyor? Gel lan buraya. Abla vallahi gözünü seveyim. Bu abla beni yer ki. Çık git. Oo. Birinci olduk yine arkadaşlar, son üç maç. Bu alanı da açalım Messi. Çüş. Aa, Ronaldo geldi. Vallahi Ronaldo gördü. Gördünüz mü? Şurayı aç bir. Dayı bir yürü git. Ben Ronaldo'nun yanına giderim. Öldürdünüz mü? Aa, burada. Juventus giymiş. Vay köpek. Messi'yi öldürürüm, Ronaldo'yu öldürmezsem olmaz. Onlar ahirette bile savaş yapacaklar. Evet. Tak. Güm. Oğlum sana. <coughs> Arkadaşlar hastayız be. Üstümden adam geçti Mahmut. Kalk. Oh tamam. Abla niye ben? Köpeğe bak ya. Joker'ın kardeşi mi lan bu? Joker'in kardeşi. Joker'e vurma. Öldürürüm seni. Görüşürüz. Ablayı uçan tekme attım. Hele bir kalkaya. Abla öldü artık. Diç git. Düş artık. Oh. Ve birinci yine biziz arkadaşlar. Oh, Squid Game. Game over. Oyun sona erdi. O dört yüz elli altı da burada dolar, siz birbirinizi yiyin. Çık git ya. Kaburgalarını kır. Gihun'a kim vurdu? Ben bu Squid Game'e ayar oldum. Hop. Yuvarlak kafa. Top kafa. Top kapı sarı. İki tane birden vurdum. Gihun'a mı vursam? Oha, Gihun ikimize de vurdu. Kaslı Gihun. Yorumlara kaslı Gihun yazın arkadaşlar. Bir tanenize vursam yeter. Aha. <gasps> Arkadaşlar, bu oyun böyle sürecek. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.